Araba gitti mi?
Yeter herhalde.
Biraz şey, birden derinleşiyor.
Teşekkürler abi.
Benim çocukların hepsi boya yapıyor yani. Duvarı mahvediyor aslında her yeri.
Tarlası olan var mı abi?
Ha?
Tarlası olan var mı? Bak kredi geliyor.
Ya küçük bir bahçe var aslında. Ya ben bahçe motorlar biliyorum da. Türkoğlu'na gelsen
Onu kapattım mı soba sönüyor.
İş makinesi getirdi. Dümdüz etti.
Hı.
Hepsini ceviz yaptı.
E kaç ama kurtaracak mı abi?
Peki hocam neden?
Yo, para ediyor aslında da ömrü kısa diyor.
E, niye ömrü kısa?
Bilmiyorum ben.
Ben sekiz
Ben üç yıldır çok güzel kiraz oluyor bende. Çok fazla.
sekiz yıl ilacı yok. Bu sene yirmi dört milyar parasını aldım.
Hmm, kötü para mı?
Vallahi bunu da da dört senede alıyorum Manisa'da.
Çok, çok ya.
Sabahın saat yedide uykunun nasıl bir tat olduğunu bilmiyorum. altı saat görmedim öyle. Ama şimdi öyle değil. Mesela saat on bir on ikiye kadar da otursam dükkana gelen müşterim var ya da gideceğim yer.
Evde Türkçe yazısı hazırlığı var. Bu sefer biz hazırlamıyoruz. Evdeki çocuk hazırlanıyor. Onun için de hazır yazılı kağıtları çıkartıyorum. Güzel. Hmm, bu örnek çıktı. Evet, şunu da şöyle koydum mu? Güzel. Enteresan. Hazır filtre kahve. Kabı falan kendi içine, yani şeye falan gerek yok. Değişikmiş. Şu yanları açılıyor. Tık. Oturuyor.
Benimki de enteresan.
Şimdi. Ne? Aha bu ne?
Ikramur.
Ihlamur severiz. Hastalığa birebir. Bakalım bu nasıl olacak? Hoşuma gitti. Kayna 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 kayna. Çocuklar almasın diye buzdolabının üstüne konan çopamel. Sen de unutma. Kahvenin yanında iyi gider bence. Evet aldım. Hmm. Hmm. Hadi bakayım. Nasıl olacak acaba?
Bakalım nasıl olmuş.
Güçlerine baksın diye. O zamanlar tanıdık birisinin aracılığıyla bu adamı bulduk.
Yani
Evet.
Köyden on üç taşınmış buraya.
Öyle olmuş.
işte kahve, dümdüz kahve.
elli T L'ye bir ürün aldınız.
Hı hı. yüzde doksan dokuz depolama. Peki. Ne sileceğim abi ben burada ya? Şu filmleri silebilirim. Muhtemelen bu filmleri ben heves ettim. Yükledim ama izledim mi? Hayır. Şunları sileyim. Sil abi. Niyeyse uygul şeyi silmedi, videoları silmedi. Ben de uygulamadan sileyim dedim. Bakayım şimdi, acaba yer yok diye mi silmedi? Çöp kutusuna taşı. Yine hata oluştu. Ya elin robotuyla niye dalga geçiyorsun? Allah! Ne yaptın? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Tüm şeylerin.
Tamam. Ne var mesela burada? Ne diyor? Her öz kendi çift çöplüğünde öter.
Her horoz kendi çöplüğünde öter.
Ne bu? Kişi, kişi yaşadığı ortamda tanınır, değil mi?
Hı hı.
Meyveli ağacı taşlarlar.
E, bu da şey yetenekli bilgili ünlü kişilerin düşmanı da çok olur.
Evet. Söz gümüş, söz sükût altındır.
Şey.
Konuşmak değerlidir. Deliyle çıkmıyor yola. Yoluna başı türlü bela getirir. Evet, yazılıya hani son gün çalışmaktansa, yani bu mesela son gün diyelim beş saat çalışacaksan bunu iki hafta içerisinde hani on güne bölsen diyelim, hafta içleri çalıştığını varsaysak on güne bölsen ve yarım saat çalışsan seni hiç etkiler mi?
Yo.
Yarım saat sadece. Yazılıya her zaman öyle çalışmalısın. Son gün çalışırsan bu şekilde, e sen zaten biliyordun aslında, konu tekrarı yapmış oldun da yine de dediğim gibi yap, tamam mı?
Hı hı.
Bu videoyu izleyen herkes de öyle yapsın. Hani son gün beş saat on saat çalışmaktansa bölsün bölsün günde yarım saat çalışsın. Günde yirmi dakika çalışsın. Hatta on dakika bile çalışsa yeter. Nihayetinde çalışmayacak. Ne yapacak? Tekrarını yapacak. Güzel. Biraz da bunlara mı çalıştın?
Hı hı, hepsi bitti.
Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Umarız bu sefer de en düşük notun Türkçeden olmaz inşallah.
İnşallah.
Geçenki yazılı serisinde en düşük not Türkçeydi değil mi?
Ee, hepsi yüz, Türkçe doksan dört. O da en yüksek not sınıfta.
Hepsi yüz. Türkçe doksan dört müydü? Sen annen baban ne iş yapıyor?
Ee, şey Türkçe öğretmeni.
<laughs> Hadi başarılar dilerim.
Sağ baba.
Umarım bu videoyu izleyenler de sınavlarından hep yüz alır.
Hı hı.